Yani tamam, kabul ediyorum. Şimdi başlığı gördüğünüz zaman ne alaka lan, Valorant yüzünden bir insan nasıl tutuklanabilir diye düşündüğünüzün ben de farkındayım. Ama mevzu öyle direkt Valorant yüzünden falan değil tabii ki. Ne demek istediğimi zaten birazdan daha detaylı bir şekilde anlayacaksınız. Dostlar, geçtiğimiz günlerde hastayken yatağımda yatıp ayıcıma sarılmışken klasik her zaman olduğu gibi Twitter'da falan vakit geçiriyordum. Denk geldiğim haberse tam olarak şu şekildeydi. İstanbul'da elinde oyuncak tüfekle metroya binen on yedi yaşındaki genç Ümraniye'de muhafaza altına alındı. Şimdi dürüst olmak gerekirse bu haberi görüp videoyu izlediğimde gerçekten de güldüm. Şu anda da zaten her biriniz videoyu izliyorsunuzdur. Bir tane genç elinde de oyuncak bir silahla metroya giriyor. Hani abi öyle bir girmeden bahsediyorum ki sanki baskın yapıyor. Sağa sola dönüyor, insanlara bakıyor, bir tek şu cümleyi kurmadığı kaldı. Bomb has been planted. E haliyle de baskın yapar gibi metroya girince sağa sola silah çevirince insanlar da korkuyor, tepki veriyor. Ben de hak verirsiniz ki bu videoyu gördüğüm zaman tabii ki de arkadaşın elindeki silahın ne olduğunu fark ettim ama olayın komik kısmı ise aslına bakarsanız burada. Çünkü dostlar bu olayın içinde gerçekten de Valorant var. Evet, yanlış duymadınız, hatta birçoğunuz da olayı anlamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda ekranda görmüş olduğunuz tüfek aslında tamamen bir cosplay. Hatta yine bilenleriniz olacaktır, bu silah bildiğiniz Valorant'taki Gaia'nın intikamı Vandal. Replika gibi, yani kendi yaptığı el emeği olan bir oyuncak. O yüzden diyorum ya zaten olay tamamen trajikomik diye. Çünkü bir yandan biliyorsun hani Valorant'ta gördüğün, aşina olduğun, hatta kullandığın bir silah skin'i var ortada. Ama bir yandan da güvenlik zafiyetlerinin bu kadar boş, bu kadar sorumsuz, bu kadar vurdum duymaz olmasına sinirlenmeden de duramıyorsun. Neyse dedim ya hastayken ben böyle bir videoya denk geldim, sonrasında Twitter'da yorum yaptım diye. Şans eseri bu videodaki arkadaş, yani Gaia'nın intikamı Vandal'ı kullanan arkadaş meğer benim takipçiymiş. Hatta paylaştığım Twitter postunu gördükten sonra da bana sağ olsun Instagram üzerinden ulaşıp tüm doğru ya da yanlışları söyledi. Kısacası bilgilendirdi. Şimdi şu anda tekrardan ekranda görmüş olduğunuz video aslına bakarsanız birkaç gün öncesinde çekilmemiş. Yaklaşık yirmi yirmi beş gün kadar öncesinde en azından videodaki çocuğun söylediğine göre Maslak'ta cosplay etkinliği varmış. Bu arkadaş da herkes gibi oraya katılmış. Ve bu videoda aslına bakarsanız etkinlik bittikten sonra herkes evine dönerken bir anlık gaza gelinerek çekilmiş. Bilirsiniz işte arkadaşlar arası yapılır ya, kanka telefonu alıp beni çeksene metroya baskın atıyormuş gibi video çekelim. Ve dostlar bu küçük an, bir dakikadan daha kısa olan bu video çocuğun neredeyse tüm hayatını değiştiriyor. Belki bu noktaya kadar video izlediyseniz birçoğunuz şey düşünüyorsunuzdur. Altı üstü şaka yapmış, yani bu kadar da abartılacak bir şey yok bence. Evet haklısınız, bana kalırsa da yok. Yani günümüzde onlarca kötü olay yaşanırken, onlarca suçlunun Twitter'da orada burada videoları yayılırken, herhangi bir şekilde ceza almazken, mağdurların adalet bekleyişi sürerken tüm bunları bir kenara bırakıp gözümüzü bir anda Valorant cosplay yapmış bir çocuğun üstüne çevirmek bence de saçma. Ama yine de tüm bunları bir kenara bırakmam gerekirse dostlar, yaşadığımız dönem zaten stresli, gergin, dengesiz bir dönem. İş, okul, gündem, siyaset, ekonomi, herkes bildiğiniz gibi bu ülkede şu anda patlamaya hazır bomba gibi.
Mecazen söylüyorum, şimdi beni de içeri almasınlar. Biliyorsunuz işte ülke olarak her gün saçma bir olayla, bir krizle, oğlum yine ne oldu lan cümleleriyle yaşıyoruz. E sen böyle bir dönemde metroya elinde replika bile olsa bir tüfekle girersen, metroya girmenin yanı sıra yani kapılar açılır açılmaz içeriye baskın atar gibi silah doğrultarak girersen, kusura bakma kardeşim ama kimse aa o Valorant replikası mı, Gaia'nın hiddeti mi falan diye düşünmez. Tekrardan diyorum, ben görsem güler geçerim, hatta yanına gelip detayları bile sorarım ama yetmiş yaşındaki amca ulan bu sahte mi gerçek mi diye ayırt edemez. İnsanlar da refleks olarak korkarlar. O yüzden de özellikle bana kalırsa bu dönemde topluma korku salacak şakaları yapmamak bence çok daha uygun olurdu. Bir de mesela bir tane dallama çıkar, kafası atıktır, o anki panikle çıkarır bıçağı saplar. Sonrasında da savunma olarak der ki ben terörist zannettim, bir anlık öfkeyle korkuyla yaptım. Kısaca toparlayacak olursam şunu demeye çalışıyorum. Böyle bir dönemde tüfek görüntüsüyle şaka yapmak bırak eğlenceyi çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Ve dostlar şimdi gelelim asıl bu videoyu yapmamın sebeplerinden birine. Videoyu paylaştıktan sonra evini polis basıyor. Kendisinin söylediğine göre saat akşam dokuz buçukta evden alıyorlar, karakola götürüyorlar, gece birde ise serbest bırakıyorlar. Ama tabii ki hikayemiz burada bitmiyor. Çünkü çekmiş olduğu bu videodan iki gün sonrasında sabah savcılığa çağrılıyor, ifadesini veriyor, tutuklamaya sevk ediliyor. Halk arasında korku ve panik yaratmak amacıyla tehdit suçundan yargılanıyor. Savcı ise tutuklama istiyor ama hakim iki ay ev hapsi veriyor. Üstüne bir de yurt dışı çıkış yasağı. Yani özetle şaka kakaya dönmüş. Bu videoyu izledikten sonra olur da yarın bir gün cosplay etkinliğinden çıktığınızda siz de böyle bir şaka yapmak isterseniz yapmayın abi. Çünkü bazen mizah yanlış zamanda yanlış yerde gördüğünüz gibi krize dönüşebiliyor. Yani diyorsun ki eğlenecektim ama karşında tutuklama talebi buluyorsun. Dostlar sizlerin bu konu hakkındaki düşüncesini gerçekten çok merak ediyorum. Benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin ve adios.